İyi bir kahvaltı seçtim ya. Okay. Ve şimdi tekrar Klimt'le ve Egon Schiele'le buluşmaya gidiyorum. 8 yıl geçmesi çok ayıp. Günaydın, günaydın, günaydın. Şimdi çok güzel bir yere gideceğiz. İnanılmaz güzel bir yer. Kahvaltı edeceğiz. Saat 2 olsa da Viyana'daki galiba doğru düzgün ilk kahvaltım olacak. İnanılmaz güzel bir pasajdan geçtim. Yani böyle burası evlere çıkıyor. Ay böyle bir huşu içinde yürüdüm. Sadece böyle kendi sesimi, ayak seslerimi duyuyorum. Ay <laughs> pamuk oldum. Şimdi Adlerhof. Şuraya gireceğiz. Bakalım neler yiyeceğiz, bizi neler bekliyor. Kaç gündür düzgün yemek yemediğim için bu böyle beni acayip patlatacak yani. Şimdi bunu deneyeceğim. Bu ıspanak suyu mu ne suyu bilmiyorum ama bu galiba fesleğen ki ben fesleğen severim. Yok, fesleğen değil. Kale galiba bu. Oo. İyi bir kahvaltı seçtim ya. Okay. Tuvaletine bakın ne kadar güzel. Size daha başka bir şey göstereyim. Alt katta böyle bir şey var. İnanılmaz güzel ya. İnanılmaz güzel bir yer. Tıp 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 tıp. Mekandan çıktım. Mekan ne kadar tatlı değil mi? Ne kadar tuttu yediğim içtiğim onu da söyleyeyim. O gördüğünüz tabak 10,5 falan olması lazım. Bir tane de cappuccino içtim. 14 euro ödedim.
Şu anda neredeyim biliyor musunuz? Yaklaşık 6, 7, 8, 8 yıl önce falan gelmişim ben buraya. Ve Viyana'ya geldiğimde gezdiğimiz tek bir bölge vardı. Orası da Museum Quarter. Yani müzeler bölgesi, müze mahallesi diye geçiyor. Ve şimdi tekrar Klimt'le ve Egon Schiele'le buluşmaya gidiyorum. Heyecanlıyım çünkü bu kez daha farklı, yani hem anıları yad edeceğim hem böyle bir özlem gidereceğim. Burada şöyle bir anım var benim. Leopold Museum'un hemen önünde, şimdi göstereceğim neresi olduğunu. Biz konser verdik. O görüntüleri bulursam sizinle paylaşacağım. Müzenin girişi burası. Tam burada biz konser verdik arkadaşlar. <laughs> Yani böyle çok duygulandım şu anda ya buraya gelince. Aşırı bir rüzgar vardı. Bizi böyle buraya almışlardı falan. Ay. Şurada hep beraber geziniyorduk arkadaşlarımla. 8 yıl geçmesi çok ayıp. Yani ben o zaman buraya 21 yaşımda geldim ve şimdi 29 yaşımda tekrar burayı ziyaret ediyorum. Böyle daha başka bir Eda olarak. Burada beraber konser verdiğim arkadaşlarımın şu anda çok güzel bir grubu var. Hepsi birbirinden yetenekli. Onların YouTube kanalını, Instagram hesaplarını falan kesinlikle bırakırım açıklamalara. Dinleyin. Aşırı aşırı seveceğinize eminim. O zaman şimdi girelim içeri ya. <laughs> Hadi. Çok heyecanlandım. Müzede 4. kattan başlayıp aşağı doğru iniyorsunuz. Şu anda buradayım. 1906 yılında 35 milimetre çekilmiş böyle bir Viyana'da tramvay turu. Şimdi Klimt'in bölümüne geçiyorum. Çok heyecanlı. Bence en etkileyici resimlerinden bir tanesi. Ben en çok galiba bunu seviyorum. İkisinden bile önce. Çok güzel anlatmamış mı hayat? Ölüm ve yaşam olarak yani.
Ölüm ve yaşamın ilk hali bu. Daha sonradan bazı değişiklikler yapmış Klimt. Mesela burada saç uzun değil, kısa. Ve ölümün de şeyini değiştirmiş, duruşunu. Emil Flöge Klimt'in ilham perisi. Klimt'in odasını Hoffmann tasarlamış. Secession'ın bir üyesi ve şey çok güzel değil mi ya? Yani tüm hayatlarını birbirinin yaratıcılığıyla böyle oluşturuyorlar. Mimarisinden kullandıkları bardağa kadar inanılmaz müthiş bir şey. Yani çok heyecanlı. Şimdi sizi dünyanın en güzel <laughs> müze şoplarından birine götürüyorum. Çok seveceksiniz. Evet, ne alsam acaba, ne alsam? Yıllar önce buradan <laughs> Klimt'leri almıştım. Şimdi daha fazla şey alacağım. Evet, kafe kısmından dışarıya çıktım. Şimdi alt kata iniyorum çantamı almaya. Çantayla içeri girmeye izin vermiyorlar. O yüzden şimdi gidip çantamı almaya gittim. Kapanıyordu. 2 dakika kalmıştı. Yani çantam içeride kalabilirmiş hakikaten. Giremiyorsun çünkü başka türlü kapatıyorlar. Ay, çantam kalsaydı yanardım yani. Yarın sabah gel tekrar al. Gerçi iyi olurdu benim için, yine gezerdim de başka müzeleri. Burada Mumok da var. Ondan sonra birkaç farklı müze daha var. Zaten işte müzeler mahallesi, müze bölgesi diyebiliriz buraya. Yani yaklaşık 3 ya da 4 saattir falan içerideyim.
Oy oy oy. Çok mutlu oldum ya. Kendime postkartlar aldım. En güzel hatıra onlar aslında buradan. Çok güzel çantalar vardı bizim ilk gelişimizde. Ama şu anda pek bir çanta falan beğenemedim. Çok güzel posterler vardı. Böyle büyükleri alıp götürsem mi dedim ama bunu buradan sonra Prag'a gideceğim için taşımakta zorluk çekeceğim. Ve Leopold Museum'la yıllar sonraki buluşmamız çok güzel oldu. Saçlarım biraz dağıldı da onu şey yapmayın siz. Ama çok güzel bir buluşma oldu. Klimt'le, Egon Schiele'le, Kokoschka'yla baya baya hoştu. Güzel geçti vakit.